Ben seni mahvedebiliyorsun. Yetişin! Kız kaçırıyorlar, yetişin! Ay bizi bırak çabuk yoksa ben seni mahvederim. Mahvederim. Yeşim, Yeşim kız uyansana. Kız yardım etsene. Ay sen bizi sahipsiz mi sandın oğlum? Sen bizi sahipsiz mi sandın? Dağ başı mı lan burası? Ha, dağ başı mı?
Evet.
Ha tamam, dağ başı olabilir. Evet ama yine de sen benim arkadaşımı kaçıramazsın. Duydun mu? Ben kickbox biliyorum. Ben acayip kickbox biliyorum. Ben adamı mahvederim oğlum. Mahvederim beni, duydun mu? Manyak bir sapık orman katili. Ay yardım edin. İmdat! İmdat! Ay.
Sen bir bıraksan beni.
Ay. Aha, bırakayım da Yeşim'i götürdü mü? Yemezler canım, yemezler. Sen var ya çok yanlış adama çattın oğlum. Çok yanlış adama çattın. Ben adamı ne yaparım? Ben kimim biliyorsun? Ben Laz kızıyım lan. Laz kızıyım ben.
Oy! Laz mısın? Nereden?
Trabzon.
Değil mi? İçinden mi?
Yok, Sürmene sen.
E ben de sürmene.
Aa. E sen kimlerdensin, ben seni tanımadım ya.
Kuşu Şükrü'yü bildin mi?
Ay bildim.
He. Bilmem, in aşağı.
Ay Allah. Oh. Lan. Ya bir çabuk. Seni var ya mahvederim. Yeşim. Yeşim kız uyan. Lan kız Yeşim. Allah. Yeşim. Git buradan. Ay. Aa, Yeşim. Ay bırak. Yeşim. Yeşim canım. Bırak be. Yeşim. Ay Yeşim. Yeşim. Allah Allah. Yeşim. Yeşim uyan. Yeşim. Yeşim kalk. Yeşim uyan ne olur. Ay canım arkadaşım.
Burada yoklar.
Ay Yeşim. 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 Yeşim ne olur Allah aşkına uyan. Yeşim lütfen uyan Yeşim. Ay bana bak. Bana bak. Çabuk durdur arabayı yoksa seni mahvederim. Duydun mu? Ay ne yapıyorsun? Bak işte gördün mü yoldan çıkıyordun. Pislik adam. Hani biz hemşeriydik ya. Ha? Hani biz hemşeriydik. İnsan hiç hemşerisini kaçırma. Şükrü amca senin neyin oluyor bakayım o kuşçu Şükrü amca? Söyle bakayım ben seni ona şikayet edeceğim. Alo ben kime ne anlatıyorum hocam? Bir şey söylüyorum değil mi burada? Ne diyorum ben sana işte bak bir dakika.
Susmak lazım. Susmak lazım demedim mi Melek?
Alo İblis.
Sana benden haber bekle demiştim.
Ya bekle bekle nereye kadar? Yeşim Aras elimde olmadan ha bu toprak denen <laughs> bağ ettiklerine pişman edemem. Bir an önce alman lazım kızı.
Aldım kızları.
Ula baştan niye demezsin? Aferin sana. Demek aldın kızları. Kızları mı? Ula kaç tane kız var?
İki kız var. Aras kızı ve Barutçu kızı.
Hazır elindeymişken bir de kupa kızı alaydın. Yanına iki de papaz kordun. Ula deli. Kızlarda indirim mi var idi? Bir kız alana bir kız da bedava mıydı? Niye iki tane aldın?
Öyle icap etti.
Hay ben senin icabına. La havle. Dur ula dur. Belki de bu benim daha çok işime gelir. Sen kızları güvenli bir yere götür. Ben planımı revize edip seni ararım. Kızları nereye götüreceksin? Gene kapattı telefonu ya. Hay ben senin. Sabır ya Rabbim. Sabır ya Rabbim.
Nereye götürelim kızları Melek? İyi fikir.
Defne, sana ne olmuş? Ay, bana da aynısından olmuş. Ay Defne ne olmuş bize ya? Neredeyiz biz? O adam kaçırdı bizi değil mi? Allah onun belasını versin. Bizi kaçıran elleri kırılsın inşallah. Kötü adam. Karanlık adam. Defne, ay ben çok korkuyorum ya. Öldürmez bizi değil mi? Ay ben Çınarsız ölmem ha. Bir evlenmeden olmaz, istemiyorum ya. Bir şey desene, bir şey de. Ölmeyeceğiz de, Çınar'la Yalın gelip bizi kurtaracak de desene ya. Ya desene ya, desene. Diyemezsin ki. Ağzım bağlı. Sen merak etme Defneciğim ya. Kurtaracağım seni ben. Şimdi kurtaracağım. İmdat!
Ağzını mı açayım? Açayım değil mi? Açayım, açayım. En iyisi ben senin ağzını açayım. De. Nasıl açacağım ya? He. Ha, tamam. Dur. Dur. Ay, ya biraz başını çevir, olmaz böyle ya. Sen şey yap böyle, dön bu tarafa. Dur. Ay böyle olmaz ya, sen başını çevir, sağ yap. Sağ değil be, şey yap, sol yap, sol yap. Heh, topla gel şimdi. Topla gel.
Ay, ay sonunda. Allah! Şükürler olsun sonunda. Sonunda kızım var ya, bir daha hiç konuşamayacağım sandım. Ben kabus gibiydi.
Ay konuşsana kabus gibi Defne, kaçırıldık ya.
Biliyorum canım. Farkındayım. Başımıza gelmeyen bir bu kalmıştı. Bu da oldu sonunda.
Ay Defne. Biz nasıl kurtulacağız ya?
Buldum. Yeşim kalk. Hadi.
Düştüm.
Ben de. Ben de canım. Ama biz düştüğümüz gibi kalkmasını da biliriz.
Ah. Bilir miyiz? <laughs>
Biliriz tabii. Kızım biz ne badireler atlattık. Bu ne ki be? Bu onun yanında. Pff, hadi.
Tabii canım, bu ne ki? Ne bu? Ne bu, ne bu, ne bu, ne bu, ne bu? <laughs> Ne badireler atlattık biz ya?
Ha. Şey. Dağ evi baskını. Toprak abi dağ evini bastığında sen onu nasıl püskürtmüştün? <laughs> Hey!
Hey! Toprak abinin yanında bu ne ki?
Hiç.
Defne. Kalk. Kalk, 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 kalk. Gidiyoruz. Kalk.
Hadi.
Hadi.
Gel.
Gidemiyorum. Gidemeyeceğiz. Belki de gitmemeliyiz ha?
Pes mi ediyorsun? Sen <laughs> Yeşim Aras pes mi ediyor? Koskoca Yeşim Aras pes ediyor ha? Pes.
Aa, kim? Ben mi? <laughs> Yok canım. Pes etmek de neymiş be? Pardon. Asla.
Kurtuluruz biz buradan. Kurtuluruz tabii. Kurtul Yeşim. Yani kalk Yeşim. Hadi. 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 Ay. Allah. Kurtulamadılar.
Tamam. Kurtulamamış olabiliriz. Ama bugüne kadar da hiçbir şey bizim elimizden kurtulamadı. Ya.
Kurtulmadı tabii. Kızım sen ki abim olacak öküzden bir aşık yarattın.
Ya sen? Ya sen bir plaza kalasından ömürlük yakacak çıkardın be.
Yak yak bitmez. Ay, yürü Yeşim.
Yürü Defne.
Haydi bakalım.
Evet.
Ay.
Defne. Bir kez daha. Ay. Biz bunu başarırız ya. Hedefe pek yaklaşamadık ama.
Yaklaşmak mı? Şu an başlangıç noktamızdan 12 santim gerideyiz Yeşim.
Olsun. Bir daha deneyeceğiz. Yılmak yok. Gecenin en karanlık vakti sabaha en yakın olan vakittir Defne. Hadi. Şafak bizi bekler.
Muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kan. <laughs> Ay Yeşim. Kızım biz böyle veriyoruz gazı, veriyoruz gazı bünyeye, ondan sonra da düşüyoruz. Biz bir yerde yanlış yapıyor olabilir miyiz?
Yani. Ne yapacağız ya?
Ay, yani düşünelim diyeceğim ama kafayı vura vura hücre kalmadı ki. Ovamıyorum da ellerim bağlı.
Kötü adam. Karanlık adam. Korkunç adam yüzünden geldiğimiz hale bak ya. Şey yapsan getir bana ben üfleyeyim onu ya. Neresi?
Şu taraf, sağ tarafta açık, şurası.
O.
Üfle üfle.
Ya kıpraşmayın da ellerinizi çözeyim ya. Ver onu. Ver elini ver onu. Abini ver. Yemek hazır. Gelin de iki lokma bir şey yiyin haydi.
Ah. Uf.
Oha ama ya. Oha. Madem bizi çözecektiniz niye bağladınız acaba ha? Şuraya baksanıza canım, kafamız gözümüz ne halde?
<laughs> Ne? Bu korkunç adamı daha da kızdıracaksın. Sus sen, bana bırak. <laughs> Kaçırıcı Bey. Şimdi sen bizi kaçırdın. Ay kaçırmakla kalmadın, bir de ellerimizi bağladın. Üstüne bir de bizi bu karanlık yere attın. Yahu sen bunları niye yaptın acaba? Hiç sana yakışıyor mu? Vallahi bence yakışmıyor. Yakışmıyor yani. O yüzden sen bizi serbest bırak.
Yok. İşte onu yapamam.
Aman hiç buna laf falan anlatmayın şimdi be. Boş ver. Ben buna ne diller döktüm de hiç tınlamadı yahu. Ay hemşeri muhabbeti bile yaptım ama nerede?
Tınlamadı değil mi bacım? Kusura bakma da. Ha bu da böyle işte, ne yapacaksın? <clears throat> Neyse. Çok fazla vaktimiz yok. İblisi zorla tıktım içeri.
Pardon bir dakika. Neyi, kimin, neyi nereye tıktınız?
Kendimi kendi kendime tıktım. Çok vaktimiz yok. Neredeyse çıkabilirim. O çıkmadan yukarı gelin de 2-3 lokma bir şey yiyin. Açlıktan öldünüz de. Hadi. Şş, aramızda.
Tüh. Bu iyi adam ve kötü adamı bir yere tıkmış. Öyle mi? E bu beni bayıltan adama çok benziyor. Bunlar ikiz falan mı acaba?
Yeşim. Kızım. Bu adam var ya, bu adam çift kişilikli.
Ne?
Bak şimdi. Bu seni böyle ruhsuz ruhsuz kaçırıyordu, tamam mı? Hop o arada ben üstüne atladım böyle bir yandan tabii soluksuz bir şekilde konuşuyorum. Ondan sonra ben konuşurken bir anda Laz kızıyım dedim. Bu böyle sevimli, şirinli bir şey oldu. Sonra tam hemşeri muhabbetine gidiyorduk. Hop yine bir anda değişti bu. Yine o böyle sinirli ruhsuz haline geri döndü. Kızım bu adam bildiğin deli. Çift kişilikli deli.
Nasıl yani? Normal deli mi? Bildiğimiz düdüklü yani.
Tabii bu düdükler normal oluyor. Bir de bunun anormal olanları var. Hunili onlar da ay kızım. Adam hasta. Bünyesinde çift kişilik barındırıyor.
He. Bu adamın içinde iki tane adam var yani.
Hı hı.
Biri iyi, biri kötü. Biz bu iyi adamı kafalarsak bu bizi bırakır belki.
Belki.
O zaman ne duruyoruz? O kötü adam geri dönmeden biz kurtulalım.
Kurtulalım. Kurtulacağız tabii. Hadi.
Hadi kim tutar bizi? Hey, hey! Yürü Defne.
Yürü Yeşim kızım. Defne balı yine iş başında. Ay kaçırıldık ama yani %50 iyi bir kişi tarafından kaçırıldık. Sen onu kurtulduk sen. <laughs>
Saydım bile. Biz şimdi böyle yola falan da yakınızdır. Hemen araba falan da buluruz. Oh.
Bulacağız tabii kızım. Ne bulamayacağız? Aman bulamazsak yürürüz ne olacak?
<laughs> Haydi yürümeye başlayalım o zaman.
Senin o ayağındaki topuklarla çok zor oluyor. Şimdi ben önden çıkayım seni çekeyim. El bir şey yap.
Hoppa.
İçimde bu salak olunca en güvenli yer açık denizdir dedim. Kötü mü etmişim?
Şuraya bak. Öteki yemeğe çağırdı. Bir tas çorba vermedi be.
Üstelik gözümüzün önünde yiyor. Alçak.
Hiç insan rehini açken tok yatar mı ya?
Bir an önce öteki kişilik çıksa. Çok acıktım ben.
Ben de. Neyse boş ver şimdi açlığı. Öteki kişiliği çıksa da artık karaya gitsek.
Nasıl çıkaracağız?
Ha, dur. Hemşeri muhabbeti geçen sefer işe yaramıştı. Dur bak şimdi izle beni. <clears throat> Aa! İnsan hiç hemşerisini kaçırır mı? Hı. Çok ayıp, çok. Hemşeri hemşeriyi kaçırmaz. Karadenizli Karadenizli'ye yanlış yapmaz. Niye yapmaz? Çünkü biz Karadenizliyiz. Geçen sefer işe yaramıştı. Alo. Kime diyorum? Karadeniz diyorum da. Las kızı, Las kızı. Hoşça kal. Uy. Haçenda.
Üstümüze geliyor. Gelme. Gelme, gelme. Ay, bak. Şey falan istiyorsan, fidye falan istiyorsan biz çok zenginiz ha. Defneler de çok zengin. Bakma sen onun üstüne başına, onun sadece tarzı yok. Oysa onlarda da para. Oo. Lütfen ne olur gelme. Gelme ya. Bakma. Ne olur. Ne olur. Lütfen.
Oy kıyamam.
Aha geldi. Yeşim, Yeşim öteki geldi. Öteki geldi. Yeşim öteki geldi.
Korkma bacım. Ben seni korurum.
Sen korumadın ama öteki adam çok korkuttu beni.
Korkma korkma, sen ondan da korkma. Ya siz bakmayın o. Aslında o da iyi çocuktur ama çevresi kötü.
Senin adın ne?
Ben Adem bacım.
Onun adı ne?
Kimin?
Kötü adamın.
Ha, o iblis diyorlar. Ha. Bu arada, ha bu da melek. Böyle örtü altından sevin, hava soğuk. Malum bizimkisi de hassas, üstünüze afiyet. Kızım, merhaba de bakayım ablalara.
Ay şimdi şuna bak ya. Yerim ben seni. Sen konuşabiliyor musun? Ha? Çipet pet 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 cibili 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 şak şak şak. Altı yedili hadi yavrum bir daha. Lezzetli çipet pet.
Hemşerim, sen de kusura bakma da. Bak ben o kadar dedim bu yapma etme diye ama işte.
Ben anlamam. Siz bizi kaçırdınız mı? Kaçırdınız. Vallahi size o kuşçu Şükrü amcaya şikayet edeceğim. Ya neyiniz oluyordu bakayım o sizin?
Sana ne?
Hı.
Neyimiz oluyorsa oluyor.
Maymun manyak gel. Yeşim manyak gel. Ağla, ağla Yeşim ağla.
Ne olursun. Ne olur.
Ağla Yeşim, Yeşim ağla. Ağla Yeşim.
Ne olur.
Ağla.
Ne olur. Ne olur.
Allah Yeşim. Gözyaşı bir kadının en iyi silahıdır derlerdi de inanmazdım.
İnan inan. Buna karşı koyabilecek bir erkek daha anneciğinin karnından doğmadı.
Doğmasın.
Şimdi Ademciğim, ben seni çok sevdim.
<laughs> Ben de seni çok sevdim Yeşim bacı.
Ama o iblisi hiç sevmedim.
<laughs> Evet, şimdi onun da sonuçta bir karizması vardı yani maşallah.
Defne. <laughs> Ademciğim, şimdi sen madem beni korumak istiyorsun, o zaman bizi bırakman lazım.
Ha işte onu yapamam Yeşim bacım. Tasvip ettiğimden değil ama iblis hedemeden sizi bırakmam. Sonuçta kendisiyle bir hukukumuz, bir bağımız var. Yani kardeşten öte lafı bizim için söylenmiş. Olmaz. Arkasından iş çeviremem.
Ama şimdi sen onu koruyacağım diye bizi harcıyorsun. Bak yazık değil mi bize? Biz daha niye kaçırıldığımızı bile bilmiyoruz.
Hakikaten ha. Siz bizi niye kaçırdınız?
İşte onu da diyemem. Tek söyleyeceğim, iblisin beklediği haber gelmeden buradan gidemezsiniz. O kadar.
Aa, olmaz. Olur mu öyle şey ya?
Nasıl bir şey böyle iblis diyor, haber diyor boyuna.
Hayat.
Şurası ya, şuradan elbet bir şeyle bizi bir şekilde yani.
Bitti. Kestik.
Anlıyor musun beni? Anlatabiliyorum ben sana değil mi? Ha?
Defne bacı. Allah aşkına sus, dayanamıyorum da.
Al işte bak. İnsanlık ölmüş, ölmüş. Konuş Defne bacı. Canımı oku, ben bunların hepsini hak ettim demiyor da Allah aşkına sus diyor. Bilmiyorum neden, bilemiyorum neden. Ben acaba insanlığı gözümde çok mu büyüttüm? Ben belki de seni gözümde fazla büyüttüm be Adem. Çünkü benim tanıdığım Adem der. Bırakayım şu kızları gitsin der. İnsanlık bende kalsın der be.
Neden insanlık hep bende kalıyor ya? Gidecek kimsesi mi yok?
Hayır, insanlık buraya gelmiş. Niye gelmiş? Çünkü bakmış karşısında adam gibi bir Adem var. Gelmiş oturmuş. Ne diyor biliyor musun o insanlık?
Ne diyor?
E hadi oturmaya mı geldik diyor.
Evet evet. Ben de duydum. Aynen öyle diyor. Kalk Adem. İsminin hakkını ver. <laughs> Bir insanlık yap ve bizi bırak artık ya.
Olmaz. Ben iblise ihanet etmem. Bitti. Kestik.
Aman Tanrım. Ay, kandırıldım. Aptal yerine kondum. Oysa ben sana nasıl saf duygular besliyordum ya. Ben seni böyle bir abim yerine koymuştum yani.
Yeşim bacım. Gözünü seveyim. Ağlama. Fena oluyorum.
Yok yok. Sen artık beni sevmiyorsun.
Yok vallahi değil ya. Vallahi ben seni çok sevdim bak.
Allah Allah. Allah Allah, o nasıl sevmek ya? Küs.
Bitti küstük.
Yok. Benim başka bir çare bulmam lazım. Ay. Ay. Sizin de uykunuz gelmedi mi ya?
Yo, bende hiç uyku yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.